Yep.
Yay! Take us to Sky.
That's nice. Hi man, how are you? Up, yep. That's the nice car.
Good morning. There you go. I took a short video for you.
Arkadaşlar herkese selamlar. Şu an nereye gidiyoruz? Yani Dubai'de bizi en heyecanlandıran gün diyebilirim. Çünkü bu tatili yaklaşık iki ay önceden planlamıştık. Hani hep burayı istiyorduk.
This is our hotel.
Yani açıkçası Dubai eşittir burasıydı. Bu turdu bizim için. Dünyanın en yüksek yüzme havuzuna gidiyoruz. İsmi Aura Sky Pool'du değil mi?
Yeah.
Evet, İngilizce ismi o şekilde oluyor ama çevirirsek işte dünyanın en yüksek. Zaten Dubai'de her şey dünyanın en yükseği oluyor. Hiç daha dünyanın en en şeyini görmedik. Hep en büyük, en yüksek, en bilmem ne bu şekilde gidiyor. Bugün paraya kıydım arkadaşlar. Sizler hep bana diyorsunuz paraya kıymıyorsun ama bugün paraya kıydım. Hem de lüks Uber çağırdım. Yani bak o derece paraya kıydım. Hemen size arabayı da göstereyim. Monica, do you want to say something?
Hello. Um, what is it? Hello from Dubai.
<laughs> She's excited.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Burj Khalifa. Şurası da çok güzel bir yüzme havuzu. Onun en üstü yüzme havuzu. O oteli başta düşündük ama bayağı bir pahalıydı. Herhalde burası da yeni A V M değil mi? Bak her yerden metro yolları gidiyor. Aa, dünyanın en büyük dönme dolabı. Monica look, dünyanın en büyük dönme dolabı. Şurada yedi yıldızlı otel, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama bizim yerimiz de burada bir yerde olması lazım.
Wow, that looks amazing.
Beklemedeyiz. Okey. Götürüyorlar bizi. Önceden yerimizi, her şeyimizi almıştık. First time, yeah, it's first. üç yüz altmış oluyor. Anlatırım zaten sonra da biz şu an beraber yaşayalım bunun heyecanını. Hi mate. It's beautiful, huh?
Okay, guys.
Oh my God, Sarah, really I'm now excited.
Are you excited now?
Evet, şimdi
So it goes around, right? Swim around. Swim around.
Sarah, information your business. I'm gonna take a video. Monica. <laughs>
Oh wow, this is oh wow.
This Oh, thank you.
Enjoy your time.
Thank you so much. Oh, it's beautiful view. Hi guys.
How are you, sir?
Good, thank you. Oh, it's beautiful view.
Wow, this is amazing.
Beautiful, huh?
Thank you.
Sarah, thanks so much. I'm gonna go that side and come back. After we can go together.
Yeah.
Okay?
Okay.
You just fix it here. altmış oluyor. Her tarafa gidebiliyorsun. Ben o taraftan aldım. Hem City hem Palm View manzaralı oluyor. Yani o hepsinin değişik fiyatları var ama yine paraya kıydım. En pahalı yerden aldım. Böyle şeylerde paraya kıyıyorum ama onun dışında paraya fazla kıymayı sevmem, beni biliyorsunuz. Fiyatını falan da sonra söylerim. Yüzerken buranın içinden geçiyorsun. Bu taraflara da gidebiliyorsun. Burası da ucuz bölüm oluyordu. Bak zaten böyle fazla fazla. Şurada da görüyorsunuz yedi yıldızlı otel. Buranın manzarası da bu şekilde. Buradan gidebiliyoruz. Şuradan gidelim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Bir önceki videoda hatırlarsan. Gelin şöyle hep beraber bir üç yüz altmış burayı gezelim. Hey Monica. Let's walk three hundred sixty. Hah, bir video çekelim. Bütün yola muhabbet ede ede. Ne anlatalım? Nasıl, sevdin mi burayı? Çok güzel.
Kelimeler yetmiyor.
Kelimeler yetmiyor mu?
Görmem lazım.
Aynen, Monica diyor ki kankalarına söyle kelimeler yetmiyormuş. Gelip görmeniz lazımmış. Şimdi biraz fiyat hakkında da bilgi vereyim size. Yani menüyü alıp göstermek istemedim tek tek fiyatları ama biz şu an Monica bir tane kokteyl içti. Ben bir tane bira söyledim. Biraları standart üç yüz altmış milim, yani en küçük şişede geliyor. Yanında da bir tane kalamar söyledik. Tek tek fiyatlarına ben bakmadım. Monica sen baktın. Senin kokteylin kaç paraydı?
Benimki ama yetmiş üç mü?
yetmiş üç Monica'nın kokteyli. Benim aldığım bira altmış beş miydi? altmış dokuz. Peki o şey ne kadardı kalamar, biliyor musun?
doksana yakın.
Kalamar da doksana yakınmış. Ben fiyatlara tek tek bakmadım. Sorry guys. Yani şöyle söyleyeyim. Biradan örnek vereceğim. altmış beş onların kendi parasıydı. İkiye bölüyorsunuz. İşte ortalama Avustralya doları olarak söyleyeceğim. yirmi iki, yirmi üç ya da yirmi bir, o aralarda bir şey. Biz Sydney'de normalde hani en pahalı restoranta bile gitsek orada on iki dolardan daha yukarı birayı almıyorsunuz. Zaten genelde diğer videolarda da bahsetmiştim. Hani burası gerçekten pahalı ama burası aşırı bir pahalı. Şu boruları siliyordu ya.
Evet. Evet. Yani bu kadar temiz bir ülke görmedim. Yani birkaç ülkeye gittim. Bu kadar temiz bir ülke görmedim.
Yani yerden, yollardan
Evet, tertemiz. Temiz, güzel bir ülke.
her şeye her şeye önem veriyorlar. Her şeye. İnsanlara yardımcı.
Ben her şeyi sevdim ama bir şeyi sevmedim. Buraya sonradan gelen insanlar var. Bu böyle Afganistan, Pakistan, Hindistan.
Onlar işte onlar çalışıyorlar.
Ya gerçekten böyle mesela ama kadınlara çok hayvan gibi bakıyorlar.
Bütün işçiler onlar.
Hiç hoşuma gitmiyor.
E, insan görmemişler herhalde.
Sen neyin havasındasın ya böyle kıvıra kıvıra konuşuyorsun. Vallahi böyle çarşıda yürüyorsun, gerçekten kadınlara böyle hayvan ya şey böyle yani adam bakıyor böyle gözleriyle hemen kadını soyuyor, her şeyi yap- çok
Yerlisi değil, evet.
çok kötüydü. Ve şey dikkatimi çok çekti. Buranın Arap hani o beyaz giyinen ne kadar temizlerler ya.
Emirati.
Böyle güzel kok.
Emiratiler çok temiz.
Bu localar diğer taraflara göre eşit fiyatlı. Hani buralar lüks, eşit fiyatlı ama ona rağmen. Çünkü manzarası çok şey değil. Sadece orada bir yedi yıldızlı oteli görüyor. O da zaten hava çok. Biz yine şanslıyız arkadaşlar. Buraya gelirken gerçekten şanslı olmanız lazım. Yani hani şuna rağmen manzaramız güzel. Henüz denizi denemedik. Onun için bir şey diyemiyorum. Muhtemelen güzeldir. Ortam güzel kankalar. Şimdi size buranın en iyi manzarası olan yeri göstereceğim. Ne oluyordu buranın adı? Bu adanın adı neydi bu ya?
Tamam.
Palm, Palm mıydı burası? The Palm'dı değil mi? Buranın manzarası The Palm. Hani şu yapay ada yapmışlar ya işte sonradan. Muhtemelen zaten şurada yaşayan hepsi de işte yurt dışından gelen büyük zengin insanlar böyle, yani ne bileyim burada menajerlik yapan o tarz müdür. Evet, buranın şimdi manzarası geliyor. Olay şu abi. Karşıda Atlantis var. Oraya da yarın gitmeyi düşünüyoruz ama bakalım. Bu yani. Bu loca buranın en pahalı yeri. Zaten görüyorsunuz en kalabalık burası. Tabii şöyle bir şey de var. Mesela önden böyle yataklı yerler alabiliyorsunuz. Arkada sadece oturmalı yerler falan var. Ya her şeyin fiyatı çok değişiyor. Web sitesinden bakabilirsiniz. Ben şimdi gideceğim. Biraz daha yüzüp son bir biramı içeyim. Zaten burası toplamda dört saatlik bir yer arkadaşlar. Hani ya gündüz onda gelip ikide terk ediyorsunuz ya da ikiden sonra gelip akşam saat yedide mi ne terk ediyorsunuz, o şekilde. Bir de gece var. Köşeyi dönünce de bizim yer geliyor. Oraya kadar da gidelim. Videomuzu bitirelim orada.
Bira, sigara da iç. Sigara içmediğim için ben bilmiyorum. En güzel manzara bence bizim. Burası da bizim loca arkadaşlar. Zaten söylemiştim. Ne kadar ödediğimi üç yüz yetmiş onların parasıydı. Ya işte iki kişi falan üç yüz elliye mi ne geldi bize ya? Öyle bir şey miydi? İnanın hatırlamıyorum. Çok uzak bir şeyde almıştım yani uzun bir dönemde. Şu bizim loca oturduğumuz yer. Demem o ki buraya gelirseniz kesinlikle ama kesinlikle burayı denemeniz gerekir. Gerçekten güzel bir yer. Yine altını çiziyorum. Evet pahalı ama bir kere yapılacak bir yer abi. Kesinlikle deneyin. Sizlere tavsiyemdir. Bundan önce benim favori yerim Fiji'de bir yere gitmiştik. Böyle denizin ortasında adam gemiyi bar tarzı yapmış. İşte orada drink içiyorsun okyanusun ortasında ama Maldivler gibi böyle yüzüyorsun. O kadar güzeldi ki. Orada benim favori yerimdi. Ama şimdi galiba burası benim favori yerim oldu. Yani gönül rahatlığıyla gelip bir gününüzü geçirebileceğiniz güzel bir yer. Güzel de resimler çekersiniz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Buradan sonraki turumuz ne? Galiba şeye gideceğiz. Çöle gideceğiz. Orayı da çekerim, sizlerle paylaşırım. Görüşmek üzere. Takip ederseniz, videoyu beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın.